I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe.
Evet gençler. O yüzden şöyle telefondan kopya çekerek size <laughs> küçük bilgiler vereceğim. Tren için buradan aşağı iniyoruz şimdi havalimanından. Şimdi otele gitmek için e, tren olayını keşfetmeye çalışıyoruz. Ama sanırım bekleme süreleri uzun. Eğer daha kısa süre beklemek istiyorsanız da fazla biraz, e, şimdi onun ücretini tam net bilmiyorum ama e, araştırdığım kadarıyla biraz fazla ödüyormuşsunuz. Ne gerek var? Acelem de yok. Biteyim yani, yorgunum ama çok erken saatte kalktık. Otelin check-in'i de çok sıkıntı. Ve buraya geliş amacımı henüz söylemedim, söyleyeceğim, hak vereceksiniz. Şu an biraz yorucu geçeceğini düşünüyorum. Ama umarım öyle olmaz, bakalım. Umarım işlerim rast gider diye düşünmek istiyorum. E şimdi dediğim gibi otele gitmek için buranın da tren işleyişini çözmeye çalışacağız. Daha doğrusu Ahmet çözecek. Ben onu takip edeceğim. <laughs> Öyle olacak biraz. Evet, çalış Ahmet, hadi bakalım.
Ee, ben parayı verdim.
Şu an yetişkin sayısını yükselttik. E, kişi başı on yedi eurodan e, veriyor. İki kişi artık. Ya hoş değil belki ama üç günlük sonuçta. <laughs> Öyle düşünmek lazım. E, saati gösteriyor. yirmi iki Ağustos bugün. Tamam. otuz dört yirmi tutuyor iki kişi. üç günlük. Görmüş olduğunuz şu cat yazan yerlerde e, trenler daha hızlı geliyor. Sanırım üç dakikada bir geliyor. Yanlış bilgi olmasın ama e, çocuklara da on beş yaşına kadar ücretsiz ama bunun daha pahalı olduğunu biliyorum. O yüzden insanlar genellikle buradan normal tren için bilet alıyorlar. Biraz yorgunum. E, o yüzden böyle konuşmalarım yavaşladığını hissediyorum ama e, tren için bilet almaya çalıştık gerçekten. Çünkü işte bozuk para istiyor.
Ee, ya da işte kredi kartıyla ödeme yapıyorsun. En yüksek yirmi ile işlem yapabiliyorsunuz. Ondan yukarısıyla işlem yaptırtmıyor. O yüzden epey bir uğraştık. Ee, kredi kartıyla ödemeyi artık hani en kolay yolunu öyle bulduk. Kredi kartıyla ödedik. E, aklınıza bulunsun. E, bir de bunun haricinde ben Viyana'ya işte iki kişilik, e, üç gün bilet aldım. Ama havalimanından Viyana'ya giderken ekstra bir bilet daha alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Ee, daha uygun fiyatlı oluyor. Sanırım dört euroydu kişi başı. Ee, bunu almak zorundasınız. Bu günlük, e, biletin içine girmiyor diye ben araştırmıştım. E, aldım. E, havalimanından Viyana'ya giderken, e, bu bileti almanız gerekiyor. E, aldığınız günlük biletler içine dahil değil. <laughs> Şu an daha şimdiden çok yoruldum. Ve otelin check-in'i saat dörtte ve şu an saat on bir buçuk. E, akşam bilmiyorum söylesem ya. Dur neyse, dur gerilim yapayım biraz daha söyleyeceğim. Şöyle güzel bir ortam bulayım. Biraz daha böyle rahat edebileceğim bir ortam bulayım. Ee, söyleyeceğim. Ee, zaten belki tahmin edenleriniz vardır. Ee, fakat, e, şimdi söylemeyeyim diyorum. Her neyse. Çünkü gerçekten şu an zaten mental olarak böyle çok iyi değilim. Böyle dinlenip güzel bir alanda gerçekten tadını çıkara çıkara sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Şu an, e, trenimizi bekliyoruz. E, on beş dakikamız falan var. E, sanırım bir Viyana'ya gitmemiz de sürecek biraz, e, havalimanından. Ha bak cat geldi. O dediğim gibi daha hızlı geliyor. Fazla beklemiyorsunuz. Acelem olmadığı için, check-in'im falan geç olduğu için zaten, e, beklemekte bir sakınca görmüyorum. Trenden indikten sonra hem biraz şehri de keşfetmek istiyorum şöyle. Çünkü bir fikrim yok. E, daha önce Viyana'ya gelme gibi bir amacım da yoktu. Tamamıyla farklı sebeplerden dolayı yolum buraya düşmüş oldu. E, yolum düşmüşken de mutlaka ne yapacağım? Bir gezeceğim, bir araştıracağız, bir bakınacağız. Trenden indikten sonra kamerayı tekrar açacağım. Şöyle sizinle Viyana'da bir günü yavaş yavaş yaşamaya başlayalım diyorum ben.
Normalde check-in'imiz saat dört gibi açılacaktı ama neyse ki otele gittiğimiz gibi yardımcı oldular, e, ve bizi bir odaya koydular. Gerçekten çok mutluydum. Hani bütün şansımı bugün kullanmış olabilirim bu şekilde. E, sonra güzelce bir dinlendik. Kendime geldim. Ardından yemek yemek için de dışarı çıktım. E, burada biliyorsunuz ki Viyana'da şinitsel meşhur. Dana eti ve domuz eti olarak, hatta tavuk eti de vardı sanırım. Çeşitlilik gösteriyor. Siz e, nasıl istiyorsanız onu mutlaka önden söylemeniz gerekiyor. E, ben hani buna dikkat ettim tabii ki çünkü e, dana etini tercih ediyorum. E, şimdi güzel bir mekan, uzunca bir uğraş sonucunda güzel bir mekan bulduk. Çünkü buranın esas meşhur böyle nam salmış restoranlarında gerçekten ciddi kuyruk oluyor ve buna bence gerek yok. Bilmiyorum. Benim Fransa'dan sonra ve birkaç yerden de sonra e, dilim yandı. O yüzden o süreyi beklemek istemiyorum. Tabii tercih meselesi. E, dolayısıyla ben böyle hem sokakları gezdim, biraz da araştırdık. Artık gerçekten ümidimizi kesiyorduk ama güzel bir yer bulduğumuza inanıyorum. Umarım tatları da güzeldir. Şimdi şinitsel siparişi verdik. Onların gelmesini bekliyorum. Ama esas konuya gelecek olursak ben neden Viyana'ya geldim? Gerçekten hiç aklımda yoktu. Bunun tek sebebi bu akşam Coldplay <laughs> konseri var. Ona gideceğiz. Ay, ona geldik, konuşamadım bile heyecandan. Bu akşam Coldplay konseri var. Normalde beşte kapılar açılıyor ama sekiz buçukta çıkacaklar. E, bilmiyorum tam olarak saatini ayarlamadık ama beşte de gitmeyeceğim. Şimdi açız zaten. Yemeğimizi yiyeceğiz. Biraz belki bir dondurma, bir tatlı bir şeyler yeriz. Ardından da e, trenle konser alanına geçeceğiz. İki aktarma yapacağız. Yalnız buranın ulaşım olayını çok çözemedik. Yani normalde hatta Ahmet bu konuda hiç zorlanmaz ama böyle bir abandone olduk yani. Bir tık karışık. Ee, ama onun detayını da ben eğer düzene sokarsam, eğer ben de tam olarak anlarsam sizlere aktaracağım. Yine uygulamadan tabii faydalandık. Ama neyse, şu an konumuz bu değil. Gerçekten yemeğimi beklerken iki dakikada şimdi size yani bu günün benim için bomba haberini işte bu şekilde şöyle rahatça bir ortamda vermek istedim. O yüzden hani hemen çıkar çıkmaz uçaktan iner inmez söylemek istemedim. Şimdi senin birazdan gelecek. Ortam harika. Dinlendim, hazırlandım. Böyle bir ortamda bunu söylemek istedim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu akşam Coldplay konserine gideceğim. Orada görüşürüz. Konser için yola çıktık şimdi. E, trenden indik, otobüse binecektik. Ama o kadar çok sıra vardı ki bekleyenler olarak. Tabii tahmin etmiştik ama otobüslerin de dolu geleceğini tahmin edemedik. otuz dakikalık bir yürüme mesafesi. Yürümeyi tercih ettik. E, taban var zaten, biz Norveç'ten falan da alışığız. E, böyle bayağı bir grup olarak önden de gidenler, yürümeyi tercih edenler çok oldu. Çünkü gerçekten acayip beklememiz gerekiyordu.
Ama heyecanlıyız. Tarih yirmi iki Ağustos efendim. Gün bugün neydi? Perşembe miydi? Günler, takvimler Perşembe gününü gösteriyor. <laughs> Ve Coldplay konserine gidiyorum. Hava o kadar güzel ki hani yürümeye de çok müsait. Yollar da çok güzel bu arada. Hani rahatlıkla yürüyebiliyorsun. E, iyi ki de yürümüşüz diyorum. Yoksa biz daha muhtemelen daha otobüs bekliyorduk. Şimdi hani dediğim gibi alan vesaire çok müsait. Etraf da çok güzel bu arada. Hani hem gezmiş de olduk. Böyle yeşillik, orman, harika parklar var. Zaten kaç dakikamız kaldı?
beş altı dakika falan.
Değil mi? beş altı dakikamız falan var. Şu an biraz sallanıyor çünkü gimbal'ı ne olur ne olmaz belki almazlar diye riske etmek istemedim. Getirmedim. Telefonla çekeceğiz artık. Ee, bu videoda şöyle belli bir kısmını böyle idare edeceksiniz artık diye ee, önceden söylemek istedim. Gerçekleşiyor. Konser alanına giriş yaptık. Biletleri gösterdik. Gerçekleştiğine dair <laughs> bilekliklerimizi de aldık. Ee, oturduğum zaman takacağım. Ama yani şunu almam. Evet, konserdeyim anlamına geliyor. Evet, şu an koltuğuma oturdum. Başlamasına bir saat kadar var. Ama anca yani o kadar kalabalık ki. İyi ki biraz erkenden gelmişiz. Ona rağmen çok fazla önden gelen insan vardı. Harika bir ortam var. Onu göstereceğim şimdi.
Just gonna take it and it isn't alright. Not gonna make it. I think my shoes are.
Konserden çıktık. Ee, kısa sürede hemen otelimize geldik. O sokaktayız. Ee, biraz hemen tam bitmesine kalmadan biraz erken çıktık. Çünkü çok yoğunluk olacaktı. Ee, biraz yoruldum. Yarın detaylı olarak konuşuruz ama bittiği için o kadar üzgünüm ki böyle hala şaka gibi. Ee, çok güzel bir deneyimdi. Umarım dileyen ve isteyen herkese nasip olur yani. Gerçekten çok güzel bir deneyimdi. Ee, buradan da sevgili eşime <laughs> Ahmet'in doğum günü hediyesiydi. Teşekkür ediyorum kendisine efendim. Çok harika bir hediyeydi benim için gerçekten. <laughs> Ama bitti ya. Niye öyle bitti? Niye öyle oldu gerçekten?
Bilmiyorum yani iki, iki saat on beş dakika falan sürdü galiba. Ama uçtu yani vakit. Yani görseller falan o kadar iyiydi ki neyse yarın konuşuruz bunu. O zaman e, detaylı olarak diyelim. Yarın görüşmek üzere. Viyana'dan herkese selamlar. E, bugün böyle tamamıyla dünün o <laughs> e, nasıl desem yani yorgunluğu da demeyeyim ama böyle gerçekten rüya gibiydi dün. O yüzden onu atlatmaya çalışıyorum. Böyle bir boşluğa düşmüş gibiyim. Ve e, insan hakikaten inanamıyor yani. Öyle bir atmosferin içinde olmak gerçekten çok güzel. Ve sabah uyandığımda şey dedim, hani böyle rüya gibiydi, rüya mıydı falan diye düşündüm. Yani böyle videolarımı falan izleme ihtiyacı duyuyorum. O kadar güzeldi. Ve sanki hiç anlamadım böyle. Hemen geçti gitti. Her neyse şimdi ben onun biraz daha etkisinde devam edeceğim ama bugün böyle e, mümkün olduğunca, çünkü hava güneşli ve sıcak, e, Viyana'yı gezmeye başlayacağım. Ama ilk yapacağım şey e, kahvaltı için işte bir yer aramak. Kahvaltı dediğimde işte bir kahve içeceğim, bir şeyler yanında.
Hep çeken adamdım, bu sefer de ben de geldim.
Ve Coldplay konserine o kadar çok odaklandım ki gerçekten Viyana'da ne var ne yok hani böyle bir detaylı araştırma yaparım normalde, yapmadım. Şu an böyle sudan çıkmış balık misali e, ben de sizlerle beraber böyle göre göre gezeceğim. Tamamıyla spontane e, ve dediğim gibi yani bugün şu an için ilk amacım karnımı doyurmak çünkü gerçekten çok açım. Önce kahvaltı edebileceğim birkaç bir mekan önerisi vardı. E, onları değerlendireceğim. Ardından da bütün müzelere yetişebilme imkanım yok tabii. Ama e, yolumun üstü olan, uygun olan, beğendiğim, aklıma yatan müzelere girmeye çalışacağım. Hava da gerçekten sıcak. Dün bir de o kadar güzeldi ki güneş de yok. Serin ama hani öyle çok soğuk da değil. Çok güzel bir hava vardı. Bugün biraz güneşli ve sıcak. O yüzden ah, o böyle buhar püskürten direkleri <laughs> şimdi anlıyorum. Evet, yürüyoruz. Ya güzel hava aslında ama işte sıcak. Dün daha güzeldi. Ee, onu da gördüğüm için bugün işte biraz sıcak geliyor bana. Bir de biraz yürüyoruz şimdi. Metrodan indik. on dakika kadar bir yürüme mesafesi var. Ee, on dakika kadar yürüyeceğiz böyle. Güneşin alnında biraz. Açıklık buraları bayağı. Ama güzel bir deneyim oluyor. Umarım böyle devam eder. Bir aksilik olmadan güzelce seyahatimi sonlandırmak tek temennim şu an. Yarın da var. Ondan sonraki gün dönüşüm olacak. Yani şurada Viyana'da gerçekten değerlendirebileceğim iki günüm var. O yüzden maksimum seviyede böyle keyfini çıkara çıkara güzel bir seyahat diliyorum kendime. Evet, Viyana'ya dün gelmiş olsam da Zeynep Kaplan'la Kırmızı Bavul Viyana Vlog işte şimdi başlıyor. Bugün başlıyor resmi olarak diyebiliriz. Çünkü gezim şu an itibariyle başlamıştır. Hele bir de karnımı doyurursam çok daha mutlu olacağım. Ee, şimdi bakalım, umarım şansımız yaver gider yani.
Evet gençler, artık, e, affınıza sığınarak dediğim gibi oldukça hazırlıksızdım. O yüzden şöyle telefondan kopya çekerek size <laughs> küçük bilgiler vereceğim. Arkamda görmüş olduğunuz bu saray <laughs> başta Habsburg Hanedanlığı olmak üzere Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun birçok önemli kişisine ve hanedanlığına ev sahipliği yapmış. Ve burası daha çok kışlık olarak kullanılıyormuş. E, içeride çok fazla tarihi eser var bu arada. E, isterseniz girip görebiliyorsunuz. Fransız kraliçesinden Marie Antoinette, e, bu sarayda dünyaya geliyor. Ve bu saray bin altı yüz elli dört yılında yaptırılmış. Bu kadar. Ya hemen ne kadar kolaymış bu iş. Ben bundan sonra böyle yapayım. Çünkü gerçekten işin arka planında o bilgileri böyle hazneme iyice kaydedip ondan sonra kamera karşısına geçiyordum. Böyle çok güzelmiş. Bu hoşmuş yani. Beğendim. Arada kullanırım diye düşünüyorum. Şimdi güzel böyle karelerle sizleri baş başa bırakayım. Bu arada sarayın çok da güzel bir bahçesi var ve onu tabii yani şaşırmıyoruz. Tertemiz tutmuşlar. Çok da güzel, bakımlı. Yani burada işte kahvenizi vesairenizi alıp da aslında güzel bir soluklanabilirsiniz ağaçlar altında. Ee, sıcak havalarda özellikle gerçekten çok serin bir ortam. Ee, ortamı çok beğendim. Eğer bilseydim muhtemelen daha öncesinden böyle yapardım. Ama tabii bilmediğim için <laughs> tamamıyla yol üzeri böyle, aa burası da çok güzelmiş, aa neresiymiş, ya tanıdık geliyor falan derken keşfettik. Ee, şimdi de kahvaltı yapmak için mekana doğru ilerlemeye devam edeceğiz. Selam, bu bahsettiğim mekanda, e, Uygun masa vardı. Ee, çok yoğun aslında ama sürekli kalkanlar vesaire olduğu için, e, çok sıra gözlemlemedim ben. Hatta ben bekleriz diye düşündüm ama sürekli bir sirkülasyon var. O yüzden, e, iki kişi de olduğumuz için sanırım rahatlıkla masa bulduk. E, burada böyle hamur işleri falan da var. Kahve içmek için de kullanabilirsiniz ama lunch olarak yani yemek bulabileceğiniz de bir mekan aynı zamanda. E, genellikle fiyatlar yani kişi başı bir şey yiyecek olduğunuz zaman yirmi beş otuz euro arasında değişiyor gerçekten. E, Viyana pahalı bir şehir. O yüzden bence eğer hani yani onu hesap ediyorsanız, e, temkinli olmakta fayda var bence. Ama bulunduğum ortam çok güzel. Saraydan biraz daha ilerlediğiniz zaman hemen karşınıza çıkıyor zaten. E, çok güzel bir atmosferi var. E, zaten bence bu yüzden nam salmış. Harika bir seranın içindesiniz. E, tabii bakış açısı, ben yorumları şöyle mesela değerlendirdim. E, yorumlarını okudum. Gerçekten kimileri şey yazmış. İşte bitkileri seviyorsanız gidin, yoksa hiç güzel değil falan. Yani bakış açısının bu kadar fark edeceğini hani hiç düşünmemiştim. Yani bitkilerin, yeşilliğin olduğu bir alanın kötü olabilme ihtimali bence zaten yok. Hani bilmiyorum bunu yemek açısından mı söylediler ama hayır, yani mekan olarak, e, böyle birkaç tane yorum gördüm. Şaşırdım yani. Aksine ben buraya girer girmez gerçekten çok güzel bir atmosferi var. Tamamıyla böyle bir, e, sera havası var. Bitkiler, işte camdan tavan ama işte güneşten kaynaklı şöyle hafif biraz örtmüşler. E, aydınlık, harika bir ortamı var. E, ben dediğim gibi yani yer bulamam diye hesap etmiştim ama gerçekten, e, güzel oldu. Güzel bir masada güzel bir yer bulduk. Henüz tadım yapmadım. E, ben kahvaltı ederiz falan diye düşündüm ama sonradan da acıkırız da diye hesap ettim. O yüzden direkt yemek olarak bir giriş yapacağız. E, uyanır uyanmaz ya da işte ger-, gerçi saat geç ama yine de böyle birden ağır bir giriş yapamam. Ama, e, bu seferlik böyle yapalım dedik. Ama genel itibariyle hani şu an için lezzet, e, bazlı konuşmuyorum. Atmosferi, ilgilenmeleri, garsonlar vesaire, e, gayet güzel. Fiyatlar buraya göre normal, yani bize göre pahalı ama buraya göre normal değerlendirilebilir. Mesela şu an yirmi beş euro bu ama porsiyonları gerçekten bayağı büyük. Şimdi az evvelki mekandan çıktık. E, tatlar konusunda da, e, böyle düşüncelerimi bildirmek istedim. Biz cheeseburger yedik, işte taze sıkılmış portakal suyu, limonlu soda gibi şeyler içtik. Ve gerçekten hepsinin tadı çok güzeldi. E, limonlu soda ne kadar güzel olabilir diye düşünüyor olabilirsiniz ama bunun içine, e, meyveleri çok güzeldi bu arada. Hani o limonun tadı falan, aroması harikaydı. Portakal suyunu iki tane falan içtim. Öyle güzeldi. Yemekleri de gayet güzeldi. Yani benim deneyimim E, tatları da gayet başarılıydı ve çok doyurucuydu bu arada. E, muhtemelen akşama kadar bir şeyler yiyebileceğimi hiç sanmıyorum. Hani en fazla bir kahve belki, o da ilerleyen zamanda. Şu an o kadar doluyum ki tıka basa, e, hiçbir şey yiyebileceğimi düşünmüyorum. Gerçekten porsiyonları da, e, bayağı doyurucuydu yani. Şu an Legoland'e bakıyorum. Eğer buralarda Legoland varsa, e, bir oraya uğrayacağım. Hem Mert'i de getirmedik şimdi konserden dolayı. E, ona şöyle küçük bir hediye almayı düşünüyorum. E, bir de belki ben de nasiplenirim, bilmiyorum. Eğer Legoland şimdi, e, arıyoruz. E, yakınlardaysa, çok uzakta değilse, e, bir gidip bakacağız şimdi oraya da. Seviyorum dolayısıyla. Müzelere baktım bu arada. Ya müzelerin girişleri bile yani en düşük fiyatı kişi başı altmış euro. E, çok böyle değer mi bilmiyorum. Ya az evvel bahsettiğim, e, saray için belki değer, içindeki tarihi eserler çok fazlaymış. E, ama yani öyle bir, e, bilemedim. Yani dileyenler varsa tabii ki. Ama şu an nedense bu seyahatimde öyle bir kafada da değilim açıkçası. Eee, sadece işte size fiyat bilgisini vermek istiyorum. E, muhtemelen ben girmeyeceğim, gezmeyeceğim. Ve tamamıyla sokaklarda böyle boş boş dolaşmak istiyorum. Bilmiyorum, öyle bir, e, ihtiyacım var sanki. Çünkü bu benim, e, muhtemelen, e, son seyahatim olacak yurt dışı olarak. E, neden? Çünkü, e, okullar açılıyor ve ben uzun bir süre, e, muhtemelen bir seyahat planlayamayacağım. O yüzden de böyle tıkış tıkış bir şeyler yapmak değil de böyle biraz daha, e, seyahat ruhuyla böyle gezerek, e, dolanarak biraz Viyana'yı keşfetmek istiyorum. Mesela şimdi metrolarda, e, yavaş yavaş çözdük gibi. E, biz buradayız. Mesela Legoland'e gitmek için sanırım şurada varmış. Dur bakayım nasıl gösterebilirim. Burada, e, mesela ineceğiz. Bu şekilde listeler var. Artık bir şekilde yolunuzu buluyorsunuz. İlk etapta biraz zor geldi. Diğer ülkelere göre biraz daha zorlandık.